Kanala tavuk döner seviyesinde katılan Doktor Clark, I Hate Blue Shell ve Kayra Bekar'a buradan çok teşekkürler. Hepinize selamlar. Bugün Cuphead'deki tüm silahları ve tüm beraberinde olan X'lerini sıralayacağız. Bunları uçaklarda dahil, DLC'de gelen silahlar da dahil. Şöyle güzel bir sıralama, tier list yapacağız. Videoya başlamadan önce de küçük hatırlatma yapayım. Abone olmayı ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda katıl üyelikleri de açık. Ayrıcalıklardan faydalanmak için de kanala katılabilirsiniz. Hadi bakalım o zaman, iyi seyirler. 9. sıramda Twist Up. Abi DLC ile gelen bir tane silah ve hiç sevmedim. Kullanım alanı çok kısıtlı. Sadece yukarı doğru vurabiliyor. İşte diğer yönlere vurmak isterse yukarı bakınca sağa doğru atıyor falan. Kullanımı kısıtlı bir silah. Hem dibine vuruyor. Yani giderim o zaman dibinden bir şeye vuracaksam split kullanırım. Hem de yukarı doğru olan boss sayısı az. Yukarı doğru olsa bile önünün yukarısına doğru vuruyor. Hani böyle tam yukarıda vurmuyor. Bosslarda da yani ben etkili kullanabileceğim bir boss pek düşünemiyorum. O yüzden de buraya koydum kendisine. 8. sıramda Chaser. <laughs> DLC'den önce yapsam bu sıralamayı bu silahı ilk 1'e 2'ye falan koyardım. Çünkü oyunu çok kolaylaştıran bir silah baktığınızda. Otomatik gidiyor, hiç uğraşmıyorsunuz. Siz aşağıda mısınız? Boss yukarıda mı? Otomatik gidiyor. Boss bir şeyler mi atıyor? Hepsini tek tek vuruyor. Mükemmel baktığınızda. Ama DLC ile gelen Crackshot bunun yerini pat diye <laughs> kaptı abi. Crackshot bayağı güçlü bir silah ve bunun yerini kapınca ne oldu? Bu da düştü buralara kadar. Otomatik bir silah ama Crackshot da otomatik bir silah ve Crackshot bundan kat kat daha iyi. Chaser yazık oldu abi. <laughs> 7. sıramda Charge var. Charge aslında bayağı güçlü bir silah. Bayağı bayağı vuruyor. Hele canı az olan boss phase'lerinde çok işe yarar. Ama kullanımı zor. Tek tek vurursanız çok güçsüz bir silah. Zaten bası tutunca charge'lıyor. Öyle öyle bası tutup atıyorsunuz. Bası tutup atıyorsunuz. Tek tek basarsanız çok az vuruyor. Onun bir önemi yok. Bası tutup attığınızda gayet sağlam vuruyor. Böyle maksimum 10 vuruşta bir boss phase'i bitiyor. Ama bir tane charge yapmak da 2-3 saniye arası sürdüğünde diğer silahlarla aynı mantığa geliyor. Bası tuttuktan sonra dash atarsanız orada da kullanıyor. O silahın bir dezavantajı abi bence. Çünkü ben bası tuttuktan sonra yönümü değiştirip dash'le daha sonra vuramıyorum. İlla dash atmadan bir yerden bir yere gitmem lazım basılı tutarken. Kullanımına alışırsanız gayet yüksek hasar vuran silah. Hatta oyundaki en yüksek hasar vuran silah. Ama yani hem ben alışamadım hem de Süre olarak baktığımda aynı hesaba geliyor gibi düşündüm. En azından bossların çoğu phase'inde. 6. sırada Pea Shooter var. Bildiğimiz oyuna başlarken verilen silah. Baktığınızda karşınızdaki, yani belli bir doğrultuda duran, özellikle sağınızda ya da solunuzda duran ve sizin normal atış mesafenizde, atış yüksekliğinizde olan bosslarda işe yarıyor. Bu oyunun ilk bosslarında işe yarıyor bence. Ama bunun da alternatifleri var. Ona da <laughs> ileriki zamanlarda değineceğiz. O yüzden bu da 6. sırada. 5. sırada Converge var. Bu da DLC ile gelen 3 silahtan biri. Üçlü atıyor kendisi. Üçlü mermiler atıyor geniş bir alana. Mermileri düşmanları delip geçiyor. Normalde oyundaki tüm mermiler düşmana çarptığında hasarı, ilerleyişi kesilir. Ama bu arkasına da vurabiliyor. Yani geniş bir hitbox'a sahip bosslar da yine gayet güzel iş yapacaktır. Ayrıyeten bir yere doğru kilitli kaldığınızda boss'un 3 tane mermisi birleşerek vurmaya başlıyor belli bir süre beklediğinizde. Ve bu birleşerek vurduğunda bayağı yüksek hasarlar çıkarıyor. Kullanması zor o halinde. Geniş bir boss, böyle ekranın büyük bir kısmını kaplayan boss bulursanız bu silahı yapıştırın, güzel iş yapar. 4. sıramda Spread var. Bayağı yüksek hasar veren bir silah ama menzili çok kısa. Yani kullanabileceğiniz çok güzel bosslar var. Çok güzel boss phase'leri var. Ama oyunun geneline baktığımda ben bossları uzaktan <laughs> vurmayı daha güvenli buluyorum. Ya da bosslar o şekilde dizayn ediliyor. Baktığınızda hani etrafınızda bayağı bir şey toplandıysa hızlıca silebilir, onları süpürebilir. Yani bir boss'un bir phase'i dibinizdeyse bayağı iş yapar. Üçüncü sıramda Lobber var. Bunu Spread'den kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü hem daha uzağa vuruyor hem yine o hasara yakın bir hasar vuruyor. Büyük ihtimal bir tık azını vuruyor ama bayağı vuruyor. Aşağı doğru giden bir silah sekebiliyor da sektikçe hasarı düşüyor olabilir. Ondan emin değilim. Ama çok güzel. Özellikle boss sizden o kadar uzakta değil, böyle yakın bir mesafedeyse ama dibinize kadar duracak da değilse acayip işe yarıyor. Tek dezavantajı yukarı doğru vuramıyor <laughs> bir silah. Yani yukarı vurduğunda geri düşüyor. O sıkıntı yani, yukarı doğru bir boss phase'i varsa ya da boss varsa onu <laughs> oralarda kullanılmaz pek. Ama hasarı falan çok fazla. Yani bosslarınızda bunu deneyin, farkı cidden anlayacaksınız. İkinci sıramda Roundabout var. Pea Shooter'ın yerine kesinlikle bunu kullanın abi. İstediğiniz yöne doğru atabiliyorsunuz. Uzaklara atmasını istiyorsanız ters yönden vuruyorsunuz. Bu Roundabout'u da kullanırsanız o bumeranglar ekranın dışından bile bosslara dönebiliyor. Bunu düşünerek çok güzel bir şekilde bossları geçebilirsiniz. Direkt karşınıza çok iyi vuramıyor ama tersinden kullanmaya alışırsanız dediğim gibi çok güzel. Yine yukarıya doğru çok çalışamıyor. Çünkü aşağı doğru attığınızda yere çarpıyor. Bir kere kullanmaya alışın, bosslar da deli gibi iş yapıyor.
Ve birinci sırada tahmin edebileceğiniz gibi Crackshot var. Bu silah DLC ile eklendi ve ortalığı kasıp kavurdu abi. Açık ara diğer silahlardan daha güçlü. Yani oyunu kolaylaştırmak için konulmuş bir silah bu. Hem otomatik takip özelliği var, bu yanıyla cheese eliyor. Hem de hasarı çok fazla. Yani tek dezavantajı, böyle hızlı hareket eden bir boss phase boss varsa onu kaçırabiliyor. Çünkü bir yere doğru atıp oradan sekiyor. O süre içerisinde boss oradan kaçarsa kaçırabiliyor. Hem run and gun'larda olsun hem bosslarda olsun. <laughs> Bir boss'u geçemiyorsanız alın Crackshot'ınızı ve boss'un işi bitti. Çok kolaylaştırıyor, çok. Evet, silah tier listesi bitti. Bir de bunların EX'lerine bakalım. Yani sol altta vurdukça dolan kartların birer birer kullanımına gelin bir bakalım. 9. sıramda Chaos Orbit var. Yani oyundaki cidden en kötü EX. Yani etrafınızı koruyan mermileri kim ne yapsın? Boss'un dibine geçtiğinizde ona vurabiliyorsunuz bu mermilerle. Ama yani sizi çok az şeye karşı koruyor. Run and gun'larda belki işinize yarayabilir ama boss'larda zerre işe yaramıyor. 8. sıramda Electro Bolt var. Fazla bir hasar vurduğunu hissedemedim açıkçası. Denedim denedim ama o kadar hasar vurmuyor. Düşmanları karşınıza düzgün geçirebilirseniz hepsini beraber eritir böyle. Çünkü bu da tamamen ekrana vuruyor ama kullanması pek rahat değil. 7. sıramda Jumbo Rebound var. Roundabout çok sevsem de bunun eksi pek iş yapmıyor. Doğru açıyla atarsanız boss'a iki kez falan vurabiliyor. Ama genelde bir kez vuruyor ve bu da attığınız bir karta değmiyor. Onun yerine 5 tanesini biriktirip ulti atarsınız. 6. sıramda Cyclone Spiral var. Az öncekiyle aynı mantıkta. Düzgün açıyla atarsanız, düzgün yerde atarsanız etrafına iki kez dönerek vurabiliyor bu tornado. Yani etrafına bir tur atıyor, ikinci turu da atıyor. Düzgün açıyla atarsanız ikisini de tutturursunuz ve boss'un da hitbox'ı genişse güzel hasar çıkarırsınız. Ama bunun da kullanımı pek rahat değil. 5. sırada Radial Barrage var. Çok fazla hasar vuran bir EX. Alanı çok büyük, bu iyi bir şey. Ama çok fazla efekt çıkarıyor. Bunu boss esnasında kullanmak etraftan size gelen mermilerden falan kaçmanızı zorlaştırır. Önünüzde bir mermi geliyor ve tam esnada bu EX'i attıysanız o mermiyi görmeyebilirsiniz. 4. sırada Mega Blast var. Direkt karşınızda bir düşman varsa bu Mega Blast'ı atıyorsunuz ve ortalamanın üstünde bir hasar vuruyorsunuz. Kullanması gayet kolay. 3. sırada Kabole var. Bunun ismini bilmiyordum açıkçası. Gittim oyundaki silah takma yerinden baktım. Lobber zaten bayağı hasar vuran bir silah. Yine Lobber mantığına tamamen aynı. Ama onun yerine küçük toplar yerine büyük bir mor top düşünün ve boss'un kafasına çakıyorsunuz. Bayağı yüksek hasar vuruyor. Bunu zıplayıp atmayı tercih edin. Çünkü yere vurduğunda direkt yok oluyor. Gayet güzel bir EX. İkinci sırada 8 Way var. Boss'un içinde durabildiğiniz bir yerdeyse mesela Luna Park boss'undaki son hal. Tam ortasında durup bu EX'i basarsanız hayvan gibi hasar vuruyor. Etrafa doğru 8 büyük üçgen kırmızı mermi yayıyor ve bunlar ekranın ortasındaysanız ekrandaki çoğu şeyi yok ediyor. Boss'un dibine geçip bu eksi attığınızda bayağı bir hasar verdiğini göreceksiniz. Çünkü o mermilerden bir tanesi bile bayağı hasar vuruyor. Onların mesela 8'ini beraber getirseniz boss'ları çok kısa bir süre içerisinde öldürebilirsiniz. Birinci sırada P-Turret. Bunun büyük ihtimal açılımı Peri Turret'tır. Crackshot çok güçlü bir silah. Eksi de çok güçlü. Bu eksi atıyorsunuz, bir tane taret geliyor ekrana. Bu taret boss'a otomatik olarak vurmaya başlıyor. 5-6 vuruş sonra da kendini yok ediyor. O esnada buna bir tane düşman çarparsa ya da boss çarparsa yine ekstradan hasar veriyor. Bunu direkt boss'a falan da atabilirsiniz. Ama uzağına atmanızı öneririm. Hem etraftaki küçük enemy'leri falan temizler, hem arada bir boss'a da vurur. Bu eksi ayrıyeten peri de atabiliyorsunuz. Peri atarsanız direkt boss'a doğru gidiyor ve oradan da güzel hasar çıkarabiliyorsunuz. Mesela 4 tane atış yaptı. Ondan sonra buna peri atarsanız o 5 atıştan daha fazla bir hasar elde edersiniz. Ama ard arda 2 kez atarsanız, mesela attığınız bir tane tarıtı, onun süresi bitmeden ikinciyi atarsanız önceki yok oluyor. O yönden bir tık kötü. En iyi yanında şu Heart Ring diye bir tane charm geldi. Bu charm birinci, üçüncü ve altıncı perilerinize size can veriyor. Bu charmla beraber kullanırsanız bu attığınız peri size can olarak dönüyor. Bu eksi atıyorsunuz, peri atıyorsunuz, size can geliyor. Bu eksi üçüncü kez atıyorsunuz, peri atıyorsunuz, size can geliyor. Bu ikiliyi beraber kullanırsanız bosslarda beleşten 3 can kazanıyorsunuz. Baktığınızda kullanımı da çok rahat. Bence bir kartı hayli hayli değiyor. Evet, normal silahlarımız bitti. Bir de oyundaki yaklaşık 6-7 boss, uçak boss'u. Bu uçak bosslarında kullandığımız silahlara da gelin bir bakalım, sıralayalım. Normalde oyuna başladığımızda bir tane silahımız var. O düz sıkıyor. İkinci haritada ekranda gördüğünüz NPC ile konuştuğunuzda size bir bomba veriyor. Artık uçaklarda silah değiştirebiliyorsunuz. DLC ile gelen Chalice karakterini seçerseniz charm kısmından ve uçak bosslarına gelirseniz Chalice'in oradaki silahları da Cuphead'den farklı. Dördüncü sırada Chalice'in normal silahını koydum. 3 farklı yöne ateş ediyor. Baktığınızda iyi. Ama sıkıntı şu ki hasarı Cuphead'in normal sıkışından daha düşük. 3'e ayrılması alanı çok olan uçak bosslarında iş yapabilir. Mesela hani aklıma gelen Jin boss'unun son halinde iş yapabilir. Ama genel olarak uçak bossları küçük hitbox'lara sahip olduğu için bu 3 mermiyi beraber tutturamıyorsunuz. Genelde ortadaki tutuyor ve sadece ortadaki tutacaksa bunu kullanmanın anlamı ne? Üçüncü sırada Chalice'in bombası var. Chalice'in bombası bir cherry bomb denilen bir şey. Hızlı hızlı bombalar atıyor. Cuphead'in bombasıyla tamamen aynı mantığa sahip. Yani aynı gidiş yönüne sahip. Sadece hızlı atıyor. Ama bunun da hasarı Cuphead'in düz sıkışındaki hasar gibi geldi. Yani çok fazla etkili değil. O yüzden buraya koydum. İkinci sırada Cuphead'in bombası var.
Bosslar da güzel denk getirebilirseniz acayip fazla vuran bir silah. Boss sizin aşağınızdaysa ve siz onun sol çaprazında falansanız ya da üstündeyseniz çok fazla hasar vurabiliyor. Mesela kuşun son halinde kuş aşağıda. Burada net bir şekilde <laughs> bomba kullanırsanız çok rahat geçersiniz. Zaten bunları ana menüden seçmeyip direkt oyun içerisinde silah değiştirme tuşuyla değiştirebildiğiniz için çok rahat bakarsınız hangi halinde hangisi daha kolayınıza geliyor. Ona göre kullanırsınız. Ve birinci sırada Cuphead'in direkt düz silahı var. Direkt karşıya sıkıyor, tertemiz. Gidip 3'e 3'e ayrılmıyor, hasarı düşmüyor. Direkt karşıya hızlı hızlı sıkıyor. Bahsedecek bir şey yok. Evet, bir de son olarak bunların, bu uçak silahlarının eksleri var. Gelin bir onlara da bakalım. Dördüncü sırada Cuphead'in bombasının eksi var. Yani bombadan böyle bir şey beklemiyorsunuz abi. Eksi atıyorsunuz, etrafa küçük küçük böyle mıknatısımsı bir şeye benzeyen şeyler atıyor böyle. 10 tane 12 tane küçük şeylerden atıyor. Ekrana çok yayılıyor. Küçük küçük bir sürü enemy geliyorsa üstünüze belki iş yapar ama boss'a çok az hasar vuruyor. Harcadığım karta değmiyor yani. Üçüncü sırada Chalice'in bombasının eksi var. Bunu attığınızda aşağı doğru bir tane pirana füze gibi bir şey atıyor. Tam bombanın yönünde atıyor. Yine aşağıda duran bir tane boss varsa bayağı hasar vuruyor. Ama kullanabileceğiniz pek bir yer yok. Çünkü direkt aşağı düşüyor böyle. Çok iş yapamıyor maalesef. İkinci sırada Chalice'in silahının eksi var. Bunu attığınızda o küçük mıknatıslardan, Cuphead'in bombasındaki eksinin küçük mıknatıslardan iki tane atıyor. Ve bunlar otomatik olarak etrafındaki herhangi neyse vurulacak neyse gidiyor. Özellikle üstünüze gelen enemilere attığınızda otomatik olarak vurması iş yapan bir özellik. Boss'a da aynı şekilde iki tane otomatik olarak bunlardan vuruyorsunuz. Yani harcadığınız bir kartı değiyor değmiyor arası bir şey. Birinci sırada Cuphead'in silahının eksi var. Atıyorsunuz direkt sorunsuz karşıya gidiyor. Bir tane pirana füze. İçinden geçerken boss'un yavaş yavaş geçiyor. Böyle ısıra ısıra geçiyor boss'u. Yine aynı şekilde mesela size doğru gelen aynı doğrultuda düşmanlar var. Onlara attığınızda da hepsini yiye yiye gidiyor böyle. Ama tabii ki de uçak bosslarında X önermiyorum. Gidip 5 tane kartı doldurup ulti atmanız kesinlikle daha mantıklı olur. Evet, videonun sonuna geldik. Yani bunları bir kenara bırakın. Silah seçimindeki en önemli faktör sizsiniz. Hangi silahı hangi şekilde kullanıma alıştıysanız o şekilde kullanın abi. Tabi belli bosslarda belli silahlar daha hızlı iş yapabiliyor. Ama sizin favori silahınız sizin her zaman en iyi kullandığınız silahtır. Oyun tabii ki de bir boss'ta bir silah sınırlaması yapmıyor. Bir boss'a girerken iki silah alabildiğiniz için oradaki silahları güzel combo yaparsanız acayip iş yapıyor. Mesela Roundabout'la Lobber acayip güzel ikili. Bunun gibi ikili kombinasyonlar oluşturarak oyun zevkinizi kat kat arttırabilirsiniz.
Evet. Cuphead'de silah namına ne varsa sıraladık. Hepsini belli yerlere yerleştirdik. Favori silahım Crackshot. <laughs> Zaten çoğu kişinin de favori silahı Crackshot'tır. Listenin charmlı ve ultili versiyonu da ayrı bir video olarak kanala yüklenecek. Ve o videoyu da kaçırmamak için, <laughs> ayrıyeten kanaldaki videoları da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Katıl üyelikleri de aktif. Siz de kanala katılarak ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz diyeyim. Ve videonun da sonuna gelelim. Siz de favori silahlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.